Merhaba arkadaşlar, Ferhat Bozan Usta ben. Aracımız Dacia Duster 1.5 ve şuradaki arıza lambaları yanıyor. Bilgisayar bağladığımızda hava giriş devresi sürekli kırmızıda kalıyor. Ve bu arıza bildiğiniz gibi hortumlarda ya da turbo radyatöründe bir kaçak olduğunda bize ağır hava giriş devresi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu aracın tamponunu sökeceğiz ve turbo radyatörünü kontrol edeceğiz. Herhangi bir yağlama yok ama büyük ihtimalle el yordamıyla baktığımızda orada bir kaçak göründüğünü, elimize havanın çarptığını, kaçak olduğunu fark ediyoruz. O yüzden turbo radyatörünü sökeceğiz ve kontrol edeceğiz. Evet, turbo hortumunu söktük buradaki ve şu hortumu da söktük. Farı söktük, tamponu söktük. Gördüğünüz gibi turbo hortumu burada. Turbo radyatörü. Ve gördüğünüz gibi alternatör çok fazla yağlamış. Burada kaçak olduğundan dolayı arıza lambasını yakıyor. Turboyu şu anda bir tamire gönderdik. Eğer olup olmayacağı belli değil şu anda. Ben yenisini takma taraftarıyım ama müşteri artık nasıl uygun görürse. Dur. Şurayı tıkadık. Ve buradan da hava basacağız. Ve su dökeceğiz. Şuraya bir bak şimdi. Kaçağı nereden tespit ediyoruz bak. Şunu bir tutsana. Suyu döksene sen. Bak oradan kırık, gördün mü? Şu taraftan dök suyu. Bu tarafa geç dedi. Bak her yerinde kaçak var. Tamam. Ne oldu? Hı?
Evet.
Evet arkadaşlar, radyatörü taktık. Yenisini taktık. Çünkü eskisi olmayacak durumdaydı. Hortumu biri buraya geçiyor, biri alta geçiyor ve diğeri buraya geçiyor. Diğeri buraya geçiyor. Burada bağlantısı var. Bunları taktık. Şimdi farı taktık. Farı yerine taktık ve tamponu takacağız ve yol testi yapacağız.
Yekta ustam şu anda balatayı söküyor. Balata bitmiş. Göründüğü gibi balata tamamen bitmiş. Şu dış balatayı gösterir misin? Evet. Artık az kalmış. O yüzden balatalar değişecek. Şu diksleri de sökelim. Dikste yamukluk var. Ve burada da Zerot'un körüğü patlamış.
Al Mehmet. Mehmet al. O kadar bak.
Evet. Aracımızın tamponunu taktık yerine, şu an yol testine gidiyorum. Gaza yüklendiğimde ve bu arıza lambalarını yakıyordu. Şu an gayet iyi. Hiçbir arıza lambaları da yakmıyor. Yani turbo radyatöründe delik olduğundan dolayı hava giriş devresi arızası vermekteydi. Ve şu anda da hiçbir sıkıntı kalmadı. Aracımız bu şekilde onarımını tamamlamış olduk.